Efendim, dünyaca ünlü Profesör Doktor Elçin Halilov'la deprem tahminlerini konuşacağız. Ekranımızda Sayın Halilov şu anda yeni bir grafik var. Bu grafikten başlayarak devam edelim.
Bu grafik seismik hızı, seismik aktifliğin hızı artışını gösterir. Burada depremlerin şiddeti 6'dan artık, 6 ve 6'dan artık olan depremler gösterir. Bu depremlerin sayı. Biz görürük ki ahırıncı 2000. ilin ortalarından bugüne kadar çok hızı artışı gelip.
Yani şurada grafikte görüyoruz, 2000 yılından sonra 2010 yılına doğru çok hızlı bir çıkış var, tırmanış var.
Evet.
Yine bu da sizin tezinizi doğrulayan bir gelişme, bunu söylüyorsunuz.
Evet, bu yeni grafikler, yeni grafikler de aynı zamanda yeni slaydı gösterin.
Evet. Evet.
Bu depremler 7'den artık olan, 7 ve 7'den, evet, bu güçlü depremlerdir.
7'den fazla olan depremler 1950'den başlıyor. Evet.
Burada da aynı bir şekilde görülür. Bu da aynı.
Yine artış var.
Yeni artış var. Çok güçlü artış. Ahır zamanlar, ahır iller.
Evet.
Yeni slaydı. Bu büyük bir 2004. ilde olan büyük bir tsunami, İndonezya'da olan, Sumatra'da olan büyük bir tsunami'di.
Endonezya evet.
Bu tsunami ve deprem 250 min insanın hayatını götürdü, apardı.
250 bin insan öldü, evet.
Evet.
Endonezya depreminde.
Yeni. Bu tsunamilerin artışını gösterir. Burada da çok hızlı artış gelir.
Evet. Yine 2000-2010 yılları arasında
Evet, burada da gösterilir.
çok büyük bir artış gözleniyor.
98. ilden başlayarak bütün parametreler 98'den başlıyor.
Evet. Evet.
Onların değişmesi.
Evet.
Yeni. Bu seller.
Evet.
Burada il be il biz görürüz ki sellerin artması gelir. Hızı artışı gelir. Yeni. Bu da selleri gösterir.
Evet.
Yeni. Tornadolar.
Tornadolar.
Tornadolarda bu tornadoların vətəni Amerika'dır ve biz burada görürük ki tornadolar çok hızlı artışı gelir tornadoların.
Amerika, evet.
Bu da Atlantik Tropical Storm'dur. Fırtınalar, Atlantik fırtınalar. Burada da biz görürük çok hızlı artışı gelir. Yeni. Burada biz bütün parametreleri birleştirip biz görürük ki bütün parametreler 98. ilin, 2000. ilden başlayarak hamısı çok hızlı değişmeler, artışı gelir ve bu büyük bir risktir.
Evet.
Dünya sivilizasiya üçün, əhali üçün, böyük dövlətlər üçün böyük bir risktir. Bunu bilim adamları görüp Deməmək olmaz. Biz elə bir bunu deməliyik ki, bunu hamı, hər kəs eşitsin. Birləşmiş Millətlər Təşkilatı, dövlət başçıları, parlamalar. Ona görə ki, biz bunu görəndə burada hesablamalar aparılır və siz tamamilə doğru dediniz ki, bizim təxminimizə görə 2013-2004-də maksimum səviyyədə risk, bütün təbii fəlakətlərin riski maksimum səviyyədə olacaq. O cümlədən depremlərin, vulkan aktivliyinin və bütün qalan fırtınaların, qalan təbii fəlakətlərin. O zamana hazırlıq aparmaq lazımdır. Dövlətlər də hazır olmalıdır, əhali də hazır, əhalini də hazırlaşdırmaq lazımdır, öyrətmək lazımdır, onlar nə etməlidirlər? Ekonomi sistem hazır olmalıdır, finans sistemi hazır olmalıdır. Amma
O kadar zor bir şeyden bahsediyorsunuz ki yani bugün bile aslında doğal afetlerle Amerika gibi bir ülke bile zor baş ediyor. İşte Türkiye'de ufacık bir deprem, Van depremi, yani sonuçları tabii ki çok yıkıcı ama 600 insanımızı kaybettik ama yani çok daha büyük bir deprem Allah korusun baş etmek çok zor. Yani baş edilmesi çok zor bir şeyden ve buna hazır olmaktan bahsediyorsunuz. Peki sizin bu uyarılarınızı dikkate alıp bir hazırlık yapılıyor mu dünyada?
Biz çox böyük iş bugünə qədər gördük. Biz Birləşmiş Millətlər Təşkilatının Genel Sekreterına və bütün dövlət başçılarına, deməli, Cumhurbaşkanlarına raportu gönderdik.
Devlet başkanlarına, cumhurbaşkanlarına.
Bütün parlamalara, bütün dövlət başçılarına öz raportumuzu və bəyanımızı gönderdik. İndi burada Eylülün 19'undan 21'ine qədər Dünya Forumu keçdi. Təbii fəlakətlər üzrə. 40 ölkədən buraya bilim adamları geldi. Bu sahədə fəlakətlər üzrə.
İstanbul'da yapılan forumdan bahsediyorsunuz.
İstanbul'da, evet İstanbul'da və doğal afətlər İstanbul bəyannaməsi qəbul oldu. Bu bəyannamə indi yenə də Birləşmiş Millətlər Təşkilatına göndərir. Yenə də dövlət başqanlarına, cumhurbaşqanlarına göndərir, parlamentlərə göndərir. Biz bunu anlayırıq. Biz riski anlayırıq. Bu risk realdır. Bunu bilim adamları etməsə kim etməli? Bunu ancaq bilim adamları etməli. Ona görə ki, bu işdən bu bilim adamları məşğuldur.
Peki Elçin Bey, sizin bu bahsettiğiniz prosesler, yani işte birçok alanda dünyada 98 yılından başlayıp günümüze kadar korkunç artışlar var. Bunları siz rapor haline getirdiniz, sundunuz.
Evet.
Bilim camiası bunları görmüyor mu? Bunlar çünkü somut veriler, elle tutulur veriler.
Problemler dünyada çok.
Siz bilirsiniz, ekonomik kriz var. Avropada ekonomi problemlər yaranıb, başqa yerlərdə
Siyasal sorunlar var dünyanın bir kısmında.
cürbəcür problemlər var.
Arap Baharı gibi.
Ona görə bu problemlər təbii ki, bu problemlərə çoxlu enerji və güc verilir siyasi liderlər tərəfdən. Ancaq insan belə yaranıb ki, gözləyir ki, hansısa bir proses baş versin, hansısa bir fəlakət, sonradan başlayır aktiv işləməyə. Biz bunu gözləyə bilmərik. Dünya sivilizasyonu geç, sonradan, bu olandan sonra gec olacaq.
İş olduktan sonra diyorsunuz, anlasak ne olacak?
İş olduktan sonra təbii ki, gec olacaq. Amma iş, söhbət nə iqtisadiyyatdan gedir, nə paradan gedir, nə başqa bir sistem. Söhbət insanların taleyindən, həyatından gedir. Söhbət milyonlarla insanlar bu fəlakətlərdə öz həyatını itirə bilərlər.
İnsan hayatından söz ediyoruz diyorsunuz. Evet.
Siz bir baxın, Yaponiya kimi inkişaf etmiş texnoloji cəhətdən və bütün həmişə depremlərlə məşğul olan bir ölkə böyük depremdə və tsunamidə heç demək olar ki, böyük bir itki verdi, apardı və böyük bir iqtisadi və insanlar orada həlak oldu. Amma bunun qabağında dura bilmədi. Demək, tək ölkə, lap çox güclü ölkədə olsa, Amerikada olsa, tək ölkə heç zaman, heç zaman ölkələr bir, təbii ölkələr birləşməlidir.
Baş edemez. Mümkün değil. Zaten baş edilemiyor.
Xüsusi qanunlar verilməlidir, ümumi qanunlar. Bu sistem indi bizdə küresel deprem təxmini ağı yaranıb. Bu ağı, bu misaldır. Bir misal kimi. Dünyanın bilim adamları və o təbii ki, onlara dəstək verən onların dövlətləri olub. Bilim adamları birləşib bir misal kimi belə bir sistem yaradıb və biz anladıq ki, bu sistem depremin təxminini verə bilər. Amma tək ölkə depremini öz ölkəsinin daxilində heç zaman verə bilməz. Burada ancaq dünya
Yani global bir network ağı olursa diyorsunuz siz, biz deprem tahmini net olarak yapabiliriz.
təbii bu yeni fəlsəfədir.
Bir lokal bir ülkede yapılan tahminler sonucu tam olarak vermez diyorsunuz.
Qeyri-mümkündür və onun səbəbləri var və bizim stansiyonlar bu səbəbləri göstərdi. Onu da ben ya прошу начальную yeni slaytlara, yuxarı. Birinci slaytlara.
Efendim,